Bugün e, bir Alanya maçına benzer bir oyun oldu. Özellikle ilk yarı e, eksik kaldığımız taraf oyunun durduğu, e, rakibin oyunu yavaşlatmaya çalıştığı bölümlerde bizim oyunu hızlandırabilmemizi sağlayacak tutum sergilemek gerekiyordu. Burada biraz eksik kaldığımızı düşünüyorum. E, biz gelişen bir takımız. E, bunu e, her geçen gün daha fazlasıyla üstüne koymaya çalışan bir takımız. E, on dokuz dakika oynandı birinci devre. Bu oldukça düşük bir süre. Ve bu süreyi uzatacak bir tutumla, baskıyla rakibe karşı koymalıydık. Tabii bir taraftan da hakem yönetiminin de biraz burada katkısı oldu ama yine de buna bir tavır göstermeliydik. İkinci yarı zaman zaman gösterdik ama son dakikalarda bunu yine arttırmalıydık. Dediğim gibi biz gelişen bir takımız. E, süreyi daha iyi oynamayı e, sağlayacak oyunculara da sahibiz. Kaçırdığımız goller oldu, girdiğimiz pozisyonlar oldu ama en azından Trabzonspor taraftarının beklentisi olan coşkulu bir takımı e, kurmak yolunda ve onu geliştirmek yönünde oldukça e, iyi yol aldığımızı düşünüyorum. Rakip en az gol yiyen takımlardan bir tanesi. Biz de az gol yiyen takımlardan bir tanesiyiz. E, bugün sanıyorum bir duran top ve onun dışında akan oyunda bir pozisyon, yarım pozisyon gibi pozisyon vermedik. Arkayı iyi paylaştık. Dediğim gibi öndeki becerimizi bugün arttırsaydık ki bu artacağına ve bunun her zaman böyle olmayacağına e, inanıyorum. E, oyuncularımızın e, oyun çabasındaki gösterdiği e, çözümler bize daha ileride gol olarak ve skor olarak geri dönecek. Okay'ın ufak bir problem oldu. Onu risk etmedik. Daha ağır bir sakatlık olmaması yüzünden hafif hissettiği bir batma oyundan aldık. Yarın dinlenecek. Pazartesi günü tetkikten sonra da sonucu sizlere zaten açıklarız. Teşekkür ederim.